Evet, Şile Hanım merhabalar diyelim. Nasılsınız ilk öncelikle? Çok iyiyim, teşekkür ederim sizler. Bizler de çok iyiyiz. Ee, bir maskülen havanız var diyelim hemen. <laughs> seviyorum. Evet, bir tarzdan bahsedelim. Artık hanımlarımız da kravat takmaya başladı. Neler söyleyeceksiniz bu konu için? Ya ben çok uzun zamandır e, maskülen tarzı seviyorum. Oversize ceketler falan ama kravat evet yeni trend oldu. Ben de hemen giydim. Efendim hemen söyle, e, soralım. Göcek'te yaşıyorsunuz bildiğimiz kadar. İstanbul'u özlüyor musunuz? Ya şöyle aslında bir ayağım İstanbul'da bir ayağım Göcek'te. Ee, sürekli İstanbul'da olmayı özlüyorum açıkçası. Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz? Göcek'e yerleştiniz ama artık bir İstanbul baskısı oluştu mu? Zaten aslında hep İstanbul'da nişlerimize ama televizyonlar artık sizleri çok özledi. Bildiğimiz kadarıyla da birkaç tane proje okuyorsunuz ama kabul etmeme nedenleriniz nelerdir diye soralım. Ya benim en başta projeye güvenmem karakter hayat vermek isterdiniz? Ters köşe bir karakter olur mu? Ya açıkçası bu konuda ben e, çok seçici değilim yani. Hmm. Her şeyi canlandırabilirim sonunda. Şener Bey de özledi mi sizi televizyondan <laughs> böyle <bebeğimizi? gülüyor> Hiç öyle bir şey duymadım. mi? <laughs> Onun adına konuşmayayım yalan aldım. Yoksa televizyonlarda olmanızı istemiyor mu? Ya istiyor tabii destekliyor yani. O yüzden buraya geleceğiz. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden bugün de bir çorap lazım olduğu için kaç çift çorabınız vardır diye soralım. Ay biz şöyle çorap e, eder misiniz? Seda Sayın'ın böyle bir no, açıklaması peki. vardı ama. No. Yok. <laughs> <laughs> peki efendim o zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Ben Çok sağ olun.